Bugün Barossa jedi modelini inceleyeceğiz. Başlamadan önce firma ile ilgili bilgi vereyim, motoru almayı düşünen vesaire olursa. Öncelikle nedir bu Barossa Motors? Barossa Türkiye'ye daha yeni geldi ve markanın sahibi ise Türk diye biliyorum. Markanın vizyonu ise şu şekilde: dünya üzerinde kendini kanıtlamış marka ve modelleriyle işbirliği yaparak güzel olan modeli, kendi markasının adı altında Türk motor severlerinin kullanımına sunmayı hedefliyor. Mağaza olarak yirmi adet mağazası var. Bunların il geneline bakarsak on bir adet ilde satış mağazası mevcut, en azından sitesindeki kaynakta bu şekilde. Mağaza önemli ama asıl servis ağı önemli. Servis ağı olarak otuz adet anlaşmalı yeri mevcut ve il bazında yirmi üç ilde hizmet vermektedir. Zamanla daha da genişleyeceğini düşünüyorum. Firmada şu an itibariyle beş adet model bulunmakta, bunların ikisi A T V, bir Scooter, bir Cruise ve son olarak da bir adet Süper Sport modeli var. Gelelim bizim de incelediğimiz model olan Jedi'ye bakalım, o bir Jedi yolunda başarılı olabilecek mi? Motor tarzı itibariyle keskin ve spor hatlara sahip, sanki gelecekten gelmiş gibi göze hoş geliyor. Önde iki yüz doksan sekiz milimetre disk Brembo frenlerle güçlendirilmiş. Ve Brembo'nun kalitesini herkes bilir, lastikler ise Michelin markasına yer verilmiş. Sırada motorun özellikleri var. Yedi yüz otuz cc ve altmış sekiz beygir güce sahip, maksimum tork ise altmış yedi Newton torka sahip. Bu tork ve beygirle son hız olarak iki yüz beş kilometre hızlara ulaşıyor. Ben daha fazla potansiyeli olacağını düşünüyorum çünkü altı yüz ve yedi yüz cc arası baya rekabetçi ve acımasız rakiplerle dolu. Motorun fiyatına gelecek olursak üç yüz altmış beş bin Türk lirası nakit, altı ve on iki ay taksit imkanı sunmaktadır. Deposu ise on dört litre, on beş veya on altı litre olsa daha da güzel olurdu. Süspansiyonlar ise ayarlanabilir, ön K Y B ters çatal. Arkada ise yine ayarlanabilir K Y B havalı süspansiyon yer verilmiş. Egzozlar ise komple krom kaplı olması güzel. Arkada ise tek maşaya yer verilmiş, gerçekten göze hoş geliyor. Arka stoplar ise gerçekten farklı kristal ve üç boyutlu olması göze hoş geliyor. Motorda ışıklarının hepsi L E D olması güzel. Motorun birleşim yerleri güzel ve temiz duruyor. Yan duruş ise kaslı ve gösterişli. Motorun boş ağırlığı ise iki yüz altı kilogram ve unutmadan motorda anahtarsız girişte mevcut ve şimdi de sesine bir kulak verelim.
Bugün dilim döndüğünce size motoru anlattım. Bir dahaki sefere görüşmek üzere, abone olarak destek verirseniz sevinirim, hoşçakalın.